Son derece kolay, yoğurma işlemi olmayan, herkesin yapabileceği bir ekmek tarifiyle huzurlarınızdayım canlar. Malzemelerimiz: beş su bardağı un, iki su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, güveç tenceresi veya döküm tencere, İkisi de yoksa kapaklı bir borcam. Benim borcamım var ama kapağı yok derseniz kapak yerine iki kat alüminyum folyo da iş görür. İlk önce unumuzu derin bir kaba alıyoruz. Tuz ve mayayı ilave edip tahta kaşıkla güzelce karıştırıyoruz. Unun ortasını çukur yapalım arkadaşlar. Ve ılık suyumuzu yavaş yavaş yedire yedire ilave edip hamurumuzu oluşturuyoruz. Hamuru güzelce toparladıktan sonra üstünü kapatıp ılık bir ortamda bir saat uykuya yatırıyoruz. Benim kabım kapaklı olduğu için kendi kapağını kapattım. Kapaksız bir kap kullanacaksanız üstüne streç film ile kapatabilirsiniz. Bir saat sonra mayası gelmiş hamuru hafif unladığımız tezgahımıza alıyoruz ve zarflama tekniğiyle sadece parmak uçlarımızı kullanarak, bakın yine yoğurma yok, hamurun havasını iyice alıyoruz. beş altı kere katlamak yeterli oluyor. Ekmeğimizin şeklini vererek yağlı kağıt üzerine alıyoruz. Üzerine bolca un serpip keskin bir bıçak ile çiziklerini atıyoruz. Yine üstünü kapatıp bir saat daha dinlendiriyoruz. Bu arada ikinci mayalama işleminin son yirmi dakikasında fırınımızı iki yüz kırk dereceye ayarlayıp kullanacağımız tencereyi ısınması için fırına sürüyoruz. Mayası gelmiş ekmeğimizi önceden ısıttığımız kabımıza alalım ve kapağı kapalı fırına sürelim.
Yaklaşık otuz otuz beş dakika sonra tenceremizin kapağını açalım ve ekmeğimizin üstünün kızarması için on beş yirmi dakika daha fırında tutalım. Dışı çıtır, içi yumuşacık olan ekmeğimizi tencerenin içinden alalım ve soğuması için ekmek bohçamıza veya sofra bezine saralım. Bu arada ekmek bohçası benim kendi tasarımım. Siz de böyle güzel bir bohçaya sahip olmak isterseniz, ben de yaparım aynısını derseniz bir sonraki videomda yapımını detaylıca anlatacağım. Bunun için takipte kalınız. Evet, ekmeğimiz ılınmış. Bakın dışı çıtır, içi yumuşacık bir ekmek oldu. Siz de Ramazan sofralarınızda sevdiklerinizi şaşırtmak isterseniz bu çok kolay ekmek tarifini mutlaka deneyin derim. Hayırlı, bereketli, sofranızda sevdiklerinizle birlikte bir Ramazan ayı dilerim.